Herkese merhaba arkadaşlar. Beni izleyenler, bana bakanlar. Oo, imposterız. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyorum. Ee, şimdi neden video çektiğimi soracaksınız. Ben, ben videonun başına yazdım. O kadar utanıyorum ki söyleyemiyorum yani. Evet arkadaşlar, Among Us'a başladık sonunda. Bak şöyle numara yapıyorum. Bak kesin dovlandı. Ah be, gitti. Arkadaşlar, ben de başlamak istedim. Şöyle oldu. Bir üç gün falan video atmayı unuttum. Sonra utancımdan ne diyeceğimi bilemediğim için video atamadım. Ee, <laughs> sonra da bu, bu, bugünün işini yarına bıraktım. Öyle oldu. Çok özür diliyorum. Devam ediyoruz tabii ki videolara. In Electrical. I was, neydi adı? Communications. Arkadaşlar, bala şey çıktı direkt. I was Communications. Ee, arkadaşlar burada İngilizce konuşuyor, ben çeviririm. Bunu anlamadım. Pardon. Hiç kimse sas lan, hiç kimse nasıl impostor değil? Bakın ben Pro Kerem'im, şey sarı olan, sarı şapkalı zaten anlamışsınızdır. Skip diyorlar. Ay, biz imposterız arkadaşlar. Şu an amacımız her sabotajlayıp herkesi öldürmek. Amacımız bu. Evet, ben skip'e veriyorum oyumu. Şimdilik e, Brah left the game. Abi çıkmayın ya. Video çekiyoruz şurada, çıkmayın. Tamam, herkes skip'e verdi hemen hemen. Şimdi oylar kapalı, görüntüleri iyi. Şimdilik. No was ejected. Skip it. Hey, kimse atılmadı. Geçildi. Arkadaşlar, Among Us çok eğlenceli bir oy- oyun bu arada. Şimdi bu görevi yapıyormuş gibi yapalım. O sırada da bir yeri sabotajlayalım. Mesela şunu öldürelim. Buradan kaçalım. Bir yeri sabotajlayalım. Mesela şunu öldürelim. Buradan kaçalım. Tamam. Reaktöre uçuyoruz. Seni de öldüreceğim. Evet arkadaşlar. Tıkır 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 öldürüyor. Bu arkadaşım. Bu da diğer imposter. Niye report diyorsun arkadaşım? He, biri vardı herhalde yanında.
Vu kardeş, Vu impostor. Etrafta kimseyi göremedim çünkü ben oradan vent'e girip kaçtım. Arkadaşlar vent'te havalandırma. Ee, ya ismini söyleyeyim dedim. Şey diyor. Kimseyi göremedim diyor orada. Kafeteryada diyor. Hiç kimse impostor değil diyor. Evet diyor. Dur. Diğeri reaktörde vent sesi duydum. Lan niye söylüyorsun? Ben de imposterım, sen de impostersın. Takımız. Değil mi ya? I'm skip it. Ben de skip it. I skip. I skip. Tamam. The Ninja. Kim veriyor şu green'e vurup durup durup? Arkadaşlar bazen yanlışlıkla şarkı söyleyebilirim. Tam söyleyecektim. Ee, neydi? Oyun oynarken genellikle arkadan açıp dinliyorum da e, şarkıyı. Bazen <laughs> e, unutuyorum videoda olduğumu. Söylüyorum. Oraları kesmişliğim var. Şöyle bir elektriği yollayalım. Tamam, elektrik gitti. Hemen birini bul birini bulalım. Öldürmem lazım birini. Burada biri var mı? Yokmuş. Ha, elektrikler gitti. Şu an arkadaşlar bir yerleri göremiyorlar. Neydi? Lime. Arkadaşlar ben yazmıyorum. Çünkü neden orada olduğumu bilmeyecekler. Bakın ben reportlamadım. Lime diyorlar abicim. Lime. Yes, lime. Yeah. Abi lime diyorlar. Ben de lime basıyorum. Evet arkadaşlar, alacağız galiba bu el. Hadi bakalım. Hadi bakalım The Ninja, ver artık oyunu. I come Upper engine the lights went out. He ben... Uuu, arkadaşlar ben iyi ki elektrikleri kesmişim. Adam elektrikler kesildiği için onu suçladı. Evet. Win arkadaşlar. Birinci elimizi kazandık. Şimdi ikiye iki kalınca iki imposter iki şey. Bak, was not an imposter. Bilgi, o imposter değil. Kazandık. Victory. Play again yapıyoruz. Timem. G G. Arkadaşlar bakın, Among Us'ta belirli bir skin yapacağım. Skin bu. Tamam mı? Hep bunu kullanacağız. Yanlışlıkla bakın başka renk olursa siyah kullanırım ya da başka bir şey kullanırım ama şapka hep bu. Okey? <laughs> Adamın ne de arkadaşlar, benim de İngilizcem aşırı iyi değil tabii ki. O yüzden bazen çeviremeyebilirim. Hadi crewmate. Crewmate olunca ben dedektif oluyorum arkadaşlar. Oha ya, ne yaptın adam, ayarların içinden geçmiş ya.
Öyle bir şey.
Ben şöyle bir şurada görev yapayım. Oyunda da görevler var arkadaşlar. Ee, e, umarım sen değilsindir ve beni öl- yok. O değil aynen. Yüksek ihtimal o değil. Şimdi ben burada bekleyeceğim. Oha. Nerede abi, nerede nerede? Ver. Nerede? Green. Why? Neden? Neden? Do it again. What? Dark green in electrical. Where is body? W H R is is body. Ceset neredeydi? Tamam. Ay. Green diyorlar. Green'e verdik bakalım. O çıkmazsa moru atacağız. Çünkü onu ya arkadaşlar, o çıkarsa da moru atacağız. O çıkmazsa da moru at, at, atacağız. Ee, çünkü bazıları imposterlar o kendi arkadaşını suçluyorlar. O imposter çıkınca da e, atıyorlar onu. O imposter çıkınca da he e, bu impostermış. Bu da onu suçladı, demek ki o değil diye düşünüyorlar. Öyle bir taktik var. Ama ben hiç sevmiyorum açıkçası. Çok gıcık bir şey. My dead rich. Allah'ım. Purple my dead. Yok biz de yedik. Aa. Aa, direkt bitti. Yok yok, bu bir el daha atalım arkadaşlar. Bu son video olsun. Ya bir, bir son el olsun. Tamam, hadi başlatın. Çok güzel oyun arkadaşlar Among Us. Siz de indirin. Hatta belki yorumlara yazarsınız. Canlı yayın tabii o çok ileride. Hadi impos so, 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 yok. Abi şu ayarları mahvetmeyin ya. Böyle ayar... Ay Downloading görevini hiç yapamayacağım. Çok sıkıcı. Ya sizin için, sizin açınızdan diyorum. Hop fast. Heh tamam, kabul etti. Nere? Nere sabotajını? Heh. Kod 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 otuz dokuz dokuz yüz on beş. Uç uç uç. Diğerini uçun, diğerini uçun. Diğerini uçun. Allah, on beş saniye, on dört saniye. Hayır bitiyor. Oksijen bitiyor. otuz dokuz dokuz yüz on beş tamam. <laughs> Geçti bile. Tamam. Oh keyif. Şimdi navigasyonda bir görevimiz var, onu yapalım. Hop, oha çok hızlı yaptım. Hıza bak. Ay hiç sevmediğim bir görev var. Abi hep de ninja'yı öldürüyorlar. Yazık ninja'ya. Nerede? Kim reportlamış? Nom reportlamış. Nom ne? Electrical. Peki bu kim kardeşim? Kim imposter?
Self report yani self report arkadaşlar kendisi yapmış demek. Imposter katil demek. Crewmate masum değil. Ya imposter sahtekar demek ama ya birilerini öldürebildiği için ben katil e, may, dur, maybe self. Self abi. Abi şey neden self dediler, ben sadece belki dedim. O yüzden yani imposter sanıp beni atmasınlar diye. Ee, I saw blue ee, tamam. Blue değil diyor. Çünkü biz blue ile reaktördeydik diyor. Yani bence hiçbir fikrim yok, skip yapıyorum. Arkadaşlar ben vallahi bugün şey neydi oyunu kim verdi? Kim verdi Blue'ya? Kim verebilir ki? Hiçbir neden yok. He, benim skip'e kanıt. No was ejected. Kimse atılmadı. A- atlandı. Ne? What? Kafeterya. Aa, nasıl ya? Kaf. <laughs> Herkes what yazıyor. Lan nasıl falan. Ne? Çok hızlıydı diyor. Abi kim? Yani mu bir tam öldürürken. Cyan in Medbay mi? Lan nasıl Medbay? Yeni bıraktı. Purple was dead is last around. Herkesin önünde öldü. Bir tane adam tabi görüş açımızı aşırı azalttığından dolayı göremedik. Red Vision hı hı hı. Sadece skip yapın. Abi bence şey cyan cyan. Şey niye skip ki? Birini düşünmedik cyan. Cyan abi. Ya niye skip yapıyorsunuz? Cyan'a. Cyan bu arada şey neydi? Açık mavi. Bilin diye söylüyorum ve kim bana verdi? Tamam. No was ejected. Arkadaşlar çok iyi gitmiyor muyuz ya? Çok iyi gitmiyor. Ben şu Dolandigi bitireyim hemen.
Evet arkadaşlar, kanala geldik. Bakalım şu video çok güzeldi. Bay abi üç yüz yirmi bir like ne oldu?
Emir senin
Oha. Ücretsiz kutu kaldı mı? Şimdi bu video çok iyi değildi. Yani yan olmasını çözemedim.
Basıyor.
Olmuyor. Olmuyor arkadaşım yani. Denedim denedim olmuyor. Ayberk bu Discord değil. Öyle moderatör yapamazsın. Discord'da değil sen, tamam. Mini Abdullah falan filan. Tamam. Video bu kadardı. İki yorum arması kimdeymiş? Ay ona bakmaya girdik.
Basıyor.
Bakmayı unuttuk. Dur, kulaklık kaydı. Ee, şimdik Muzaffer Bakırcı. Dur. Bir ay önce. Bir hafta önce. En yenisi dur. En yeniyi ayarlayayım şu an. En yeni yorumlar. En yeni bir hafta önce.